Efendim herkese merhaba. Haftanın ücretsiz oyunlarından olan Hayalet Avcılarına hoş geldiniz. Ghostbusters Video Game Remastered versiyonu, yani grafiksel anlamda birazcık geliştirilmiş versiyonu. Kariyer moduna başlıyoruz. New kariyer diyoruz. Sadece casual diyelim. Daha önce hiç böyle bir şey oynamadım. Bakalım. Casual diyelim ya. Profesyonel değiliz. Böyle casual olsun. Oyunun mantığını bir öğrenmiş olalım. Ghostbusters özellikle bizim dönemlerimizde hayalet avcıları çok meşhurdu arkadaşlar.
By strange noises.
Bunu oyuna dökmelerini ilk defa ben de bir Ghostbuster oyunu görüyorum.
Have you or your family actually seen a spook, specter, or ghost?
Hayalet avcıları oyunu.
If the answer is yes, then don't wait another minute. Just pick up the phone and call a professional.
Hani herhangi bir hayalet gördüyseniz beklemeyin, hemen arayın diyor.
Call the
Ama oyunu 30 FPS'te oynuyorum şu anda.
We're ready.
Sinematik mi yoksa oyunun tamamı böyle bilmiyorum. Bakacağız.
Whoa! Russell, hey man, you near the East Wing?
Aha bir şey oldu.
Yep.
By the new Gozer exhibit?
Yeah.
Herhangi bir altyazı falan da yok.
Something headed your way.
Wait. I hear something.
Dur bakalım, bir şey duydum diyor.
I'm gonna take a look.
Want to hear something really creepy?
Bir bakacağım da geleceğim diyor.
I was reading about Shandor, the guy who donated most of the Gozer stuff.
Bak bak bak, arkada hemen.
He was into the occult. You know, supernatural.
Ghostbusters'daki hayaletlere hep çok gülmüşümdür. Ghostbusters'ın filmi de var hatta, şey oynuyordu. Şu Thor denilen adam var ya, o ve birkaç tane kadın karakter vardı, aktrisler.
Why don't we talk about it any other time?
Güzel bir filmdi.
Hey, you can't be in here. Stop!
Karanlıkta nereye koşuyor ya? Aha! Grafiksel anlamda remastered versiyonu güzel olmuş. Bu şarkıyı sevmeyen var mı ya? Ghostbusters! Aa, muhteşem ya. Anılarım canlandı, yemin ediyorum. Gerçekten anılarım canlandı. Dan ne Aykroyd bilmem ne diye bir adam yazmış. In loving memory of Harold Ramis. Ramis, Harold Ramis'in anısına arkadaşlar.
Ghostbusters! Is your haunting an apparition, poltergeist, phantasm, wraith, banshee, demon, specter, tortured soul?
Ha, sekreter
What? No, we do not summon dead family members and catch them so you can ask the combination to the safe. Yeah, well, same to you, pal.
ailenin ölen adamlarını canlandırmıyor muyuz dedi. Ne dedi tam anlayamadım orada. Altyazılara falan bakacağım şimdi. Hazırlık yapıyoruz şu anda.
Hey, it's the new cadet. Welcome aboard.
This might be a little dangerous.
Biz yeni başlayan bir adam gibiyiz. 30 FPS'te oynuyorum yani şu an.
Great. Danger is our life.
Yani 30 FPS sabit mi değil mi bilmiyorum.
We'll start at 50% capacity. That should keep any burning or tissue damage to a minimum.
Adamların hepsi mühendis olduğu için tabi.
Hey, if you're gonna burn any tissue, do it to the new kid. You can't use Ray.
Our mortgage is in his name.
I guess he's right.
Yeni çocuk olarak bizden bahsediliyor.
What's your name again, kid?
No names, Ray.
Benim adam
I don't want to get too attached to this kid. You know, just in case.
adımı sordu.
<laughs> You remember what happened to the last guy.
Ha, bu biziz herhalde.
He's tuned and ready to go.
You may feel a little tingle.
Acaba sinematikler mi 30 FPS?
Good.
Hala sinematikten çıkmadık çünkü.
We've perfected an extensive and rigorous training regimen that will teach you all your equipment's basic functions.
It takes some time to achieve master throw skill, but it's definitely worth the effort.
Ekipmanlarının basit özelliklerini öğreteceğiz vesaire diyor. Ha, bir şey oldu. Hayalet kaçtı. Kesin hayalet kaçtı.
Was that us?
I don't think so.
O bizden mi yoksa Ray?
Ray?
Had to be some sort of psi energy pulse. Substantial, a significant collected and centralized necromantic convulsion, level 7 or more.
Hiçbir şey anlamadım.
Agreed. We need EMF measurement checks now.
Hemen bakalım.
I know the answer, but I'm going to ask anyway. Is a level 7, whatever, bad or very bad?
Dokundu, cam kırıldı.
On a scale of 1 to 10, I would say...
Oyundaki 4 dakikalık bu süreçte sadece sinematik izledik baktığınız zaman.
Let me guess, it's a 7. Let's just say we're about to get real busy.
And that's not the fun kind of getting busy.
Aha, hayalet de kaçtı. Hala 30 FPS. Şu ayarlar varsa ona bakmak istiyorum. Objective, Ekipman, Training ve ayarlar. Ayarlar, Gameplay. Mesela herhangi bir şekilde audio video, Resolution 1920 1080, Texture Detail. Mutlaka bir yerde bir şey bunu 30 FPS'e sabitliyor diye düşünüyorum. Subtitles açalım bu arada. Texture Quality high değildi. High ve low varmış. Low olsun, problem değil. FXAA açık. Film grain açık değil. Heh. Şunu açacağız. Evet.
Is it, Ray?
Look out!
Heh.
Slimer's escaped again!
Şimdi bak birazcık güzel oldu değil mi?
No, wait, come back.
60 FPS'te oynuyoruz şu anda. Ne yapacağız? Follow Egon and Ray. Neredeler ki onlar? Aşağı mı indiler? Harita denilen bir şey var mı burada? Ha, buradalar.
Let's move.
Haydi beyler gidiyoruz. Burada ne yapıyor ya?
There it is. It seems oddly drawn to the containment grid.
He's been fascinated with it ever since he added the viewer to Okay, easy now, cadet.
Oyunun Türkçe yaması var mı bilmiyorum bu arada. Hiç bakmadım. Oyun online'da yok. Single player her zamanki gibi.
I'll talk you through this. Use the proton stream to get his attention.
No, not the containment unit.
<laughs>
That's some highly sensitive equipment you're disintegrating there, kid.
Direkt şeyi de aldık.
You let one out.
That's my fault. I was fine-tuning the interspatial gasket this afternoon. I'll fix it. You two get those ghosts back.
Bayağı konuşma geçiyor oyun içerisinde. Bir de diğerlerini almak gerekiyor.
Hey, this'll work out great since you're already strapped into a pack. It's a perfect opportunity for some training.
Birazcık eğitim yapmanın vakti geldi.
Taking the right precautions, Slimer's harmless. More or less. Not sure about the other guy, though.
Güzel yapmışlar. Yani özellikle bizim yaşımızdakilerin dediğim gibi
Okay, let's go get him then.
basement'e iniyoruz. Böyle eski anılarımız canlanıyor.
Oh, and don't sweat the containment unit. It's easy to get excited your first time out with the proton stream. Egon will fix it in no time.
Aç bakayım. Selamünaleyküm, aleykümselam. Oo, bayağı karanlık.
First and foremost, before things get out of hand, you want to get to know your proton pack.
Şimdi bir
It can be your best friend out there in the field. Everything you need to know is displayed on the pack itself. Here's where you keep an eye on your current physical condition. The more green that's on the bar, the more damage you can sustain and still stay on your feet. This bar indicates your pack's heat level. When it gets to the top, you'll want to vent the pack and keep it from shorting out in a second. For the most part, capturing a ghost is pretty straightforward.
Sağ tarafta gösteriyormuş.
We break it into three basic steps: sap 'em, cap 'em, and trap 'em. The first step is blasting a ghost to sap its energy. Do it again. See that overlay on the ghost? It indicates the current accumulation of a ghost's PKE. The more you disperse, the weaker it becomes.
Allah Allah, nasıl bir şey bu?
Pack's moving into the red, cadet, vet it. Ooh, we lost Slimer.
Aa, kaçırdık. Kaçırdık adamı.
There it is!
Aha.
Ugh, and I thought Slimer was disgusting.
Class ve Roaming Cardinal. Her hayaletin farklı şeyleri var sanırım.
All right, you've got it good and winded. Next stage, cap 'em. You can project a capture stream or wrangler manually using this control. On the other hand, the pack will detect when a ghost is sufficiently weakened and auto-select the capture stream setting. Get in there and drop a capture stream on that tub of goo.
Nerede adam? Ha şu. Abi bu nasıl bir şey? Hadi. Yakalayabildin mi? Hayır. Enerjimin dolmasını beklemem lazım.
Fantastic, you got it! Soon as your ghost is in your capture stream, slam meter begins to slowly charge.
Ha, yakaladım Allah.
If you want to accelerate the slam meter charge, you can wrangle or counter-wrangle the ghost at the end of the line. Here's how you do that. Watch the ghost. When he makes a dash in one direction, you pull the stream quickly in the other. Give it a shot!
<laughs> Şu an ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Right click diyor slam için.
There you go! Perfect! Looks like he's got some fight left in it.
Ha şey.
If the ghost still has some serious fight in him, it's almost impossible to drag him into the trap. You've got to soften him up. Slammo! You play rough, kid. I love it. Now we can move to stage 3, trap him. You're going to need some place to put that. Just right! See the beacon signal coming from the closed trap? That helps you find it when things get crazy. When a trappable ghost moves into proximity, the trap will open automatically and project the trap cone.
Hadi.
Just guide your the trap draws down different ghosts at different rates, but they all look the same in the end.
Yakaladık mı? Hadi. İşte bu.
Very nice, cadet. You've got some real chops.
Bayağı zormuş ya.
Oh, and always remember to retrieve your trap.
Did you get them?
We're batting 500 so I'm our cadet bagged a very nasty customer.
Oo, bayağı zor. Ama yerine göre de bir eğlencesi var tabii ki.
Oh, and you've got to be very careful about dropping things.
Bu kontrolleri falan öğrenmek lazım.
Words.
Türkçe yamasını bulan arkadaşlar oynarsa çok güzel oyun olabilir yani.
Stays like the dickens, too.
Aa, değişikti.
Hey, how come this mump gets all the new stuff?
He's our new experimental equipment technician.
He gets a cool title, too?
Bu çocuk nasıl her şeyi alabiliyor diyor.
It means he gets to carry around a bunch of untested, extremely dangerous hardware that if not handled correctly, could blow him somewhere into New Jersey.
O da bizim yeni mühendisimiz diyor. Bu tarz şeyde test edecek.
Oh, this knucklehead lugs around our very dangerous prototype hardware that could potentially blow us into New Jersey. Thanks. Keep the title, kid. It'll work hard for you.
İlginç. Evet, genel anlamda oyunun devamını arkadaşlar oynamayacağım.
Scooter, we need to go patrol.
Çünkü devamı da aynı. Hayalet Avcıları başlıklı oyun. Yani Ghostbusters Hayalet Avcıları oyun başlıklı sürekli bu çeşit şeylerle büyük ihtimal ilerleyen zamanlarda yeni ekipmanlar falan da verecektir. Filmlerden düşündüğümüz gibi işte patlamalı falan. Güzel bir hikaye modu olabilir. Hani filmi de yansıtan. Eğer ki beğeniyorsanız kütüphanenize ekleyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada bu oyunu kısa geçeceğim. Devamını oynamayacağım ama eğer ki oynamak isterseniz oyunun Türkçe yaması var mı yok mu hiç araştırmadım ama bu tarz oyunların devamı için tabii ki haftalık Epic Games'in ücretsiz oyunlarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın dostlar. Hoşçakalın.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.